Programımızın bu bölümünde Doçent Doktor İbrahim Aşkar bizimle birlikte olacak efendim. Estetik plastik rekonstrüktif cerrahi uzmanı kendisi. Bugün benim çok sevdiğim bir aslında konudur. Yüz estetiğini konuşacağız. Çünkü yüz güzelliği çok güzel, hakikaten de çok özel.
Evet.
Karın germeden bahsettik mesela, çok telefon geldi sizden. Ben şuradan anlıyorum ki bizim Türk halkının karın ve liposuction ile ilgili sorunumuz var.
Evet.
Hepimizin ihtiyacı var. Neyse, böyle olunca mutlu oluyorum ben. <laughs> Benim çok hoşuma gidiyor çünkü ben de onlardan biriyim. Şimdi bugün de yüz estetiğini konuşacağız.
Evet.
Hocam öncelikle yüz estetiğine neler yapıyorsunuz? Yani yaklaşım neler? Mesela ben yüz germenin çok güzel olduğunu biliyorum ama ben sadece bunu biliyorum. Siz ne söylersiniz uzman gözüyle?
Evet. Burada en önemli nokta şu. Yüzün birçok katı var. Deri, deri altı dokusu, kas dokusu, kemiğe kadar inen birçok doku var. Bu dokulardaki deformasyon, bozukluk nerede olduğunu bularak yapılacak yüz işlemi, yüz germe işlemi veya yüzle ilgili estetik işlemler neşterli olsun, neştersiz olsun en iyi sonuç veren ve en doğru sonuç veren işlemler oluyor. Burada deformasyon nerede olduğunu bularak, belirleyerek dedim. Nedeni şu: yapılan bir işlem bir diğerinin alternatifi değildir. Genelde hastalarımızdan aldığımız veya izleyicilerden aldığımız sorular şu oluyor. Hocam ben yüz gerdirme yaptırmasam, yerine dolgu yaptırsam, yağ enjeksiyonu yaptırsam.
Hı hı.
Maalesef böyle bir şey yok. Sebebi de şu. Diyelim ki sarkmış bir yüz. Yağ enjeksiyonu yaptık. Zaten elastikiyetini kaybetmiş bir deri göz önünde bulundurulursa içini doldurmak için fazla fazla yağ vermeniz gerekiyor ki yüz olabildiğince irileşeceğinden orantısını kaybeder ve birçok televizyonda seyrettiğinde kişilerin gördüğü yüzü orantısız bir görüntüyle, doğal olmayan bir yüz ifadesiyle karşı karşıya kalabilirler. İşte böyle bir durumda da hastalar bunlardan ürküp diyor ki ben dolgu yaptıracağım, yağ enjeksiyonu yaptıracağım ama falancanınki gibi olmasın çünkü yüzü normal görüntüden, dudaklar dudaklıktan çıkmış, yüz yüzlükten çıkmış şeklinde bize soruyla karşılaşıyorlar. Bunun da nedeni söylediğimiz gibi germe gerektiği halde yağ enjeksiyonlarının veya dolguların yapılmasıdır. Dolgu veya yağ enjeksiyonu çöküklük varsa yapıldığında sonuç verir.
Hı hı.
Yoksa sarkmış bir yeri daha iyi göstermek için aynı kilollar yüzü çok güzel durur da ona benzetelim zihniyetiyle yaklaşıldığında maalesef yüz orantıları bozuk bir şekilde.
Hı hı.
Çünkü Leonardo da Vinci'nin de bulduğu gibi bir yüzün belli orantıları var antropolojik olarak. Bu orantıların dışına çıkmış oluyoruz. O zaman da doğallık tamamıyla kaybolmuş oluyor. Alt taraf iri, üst taraf küçük gibi elastikiyet kaybı var. Sadece böyle gevşeme varsa böyle bir durumda kök hücre tedavisi 10 yıl gibi, hatta 10 yıldan da uzun süre sonuç veren oldukça etkili bir yöntemdir. Kulak arkasından veya karın bölgesinden aldığımız Multipotent, yani birçok hücreye dönüşebilen orijinli kök hücreleri yakalıyoruz. Bunlar laboratuvarlarda çoğaltılarak yüze uygulandığında çok daha kalıcı, cerrahi olmaksızın, neştersiz bir şekilde sadece iğne ile enjeksiyonla oldukça etkili sonuç veriyor.
Hem de üstelik.
Bunun dışında biraz daha maliyetli olduğu için bazı hastalarımız bunu tercih etmeyebiliyor. Öyle bir durumda para durumu da çok değilse ne yapılabilir? PRP uygulamaları var sadece elastikiyet kaybı azalan hastalarda. Beraberinde soğuk lifting uygulamaları var. Seanslı uygulamalardır. Ancak yüzde elastikiyet kaybını ortadan kaldırdığı için, deri ve deri altı dokusunda gençleşme sağladığı için oldukça etkili sonuçlar alınıyor. İkisini kombine edildiğinde ise çok daha etkili sonuçlar elde edebiliyoruz. Soğuk lifting burada alttaki bağ dokusunu eriyip yenisinin elde edilmesinde oldukça etkili oluyor. Deride kontraksiyonlar olduğu için deri yine bebek derisine yakın bir hale gelebiliyor. Beraberinde deri kuruluğu var ise mutlaka hyaluronik asit ve hyaluronik asit dolguları o bölgelerde, çökük bölgelerde yoğunlukla kullanıyoruz. Deri geneline de hyaluronik asitli mezoterapi ekleyebiliyoruz. Ya da bazı serumlarla destekleyebiliyoruz. Sarkma varsa işte burada bu söylediğimiz uygulamaların hiçbirisi bir fayda etmiyor. İşte onun yerine askı, şunun yerine bu değil. Askının da belli bir ömrü var. Ondan dolayı hasta için çok verimli bir sonuç olmuyor. Daha bugün gelen bir hastamız var. Daha kızcağız 26 yaşında.
Aa, o kadar genç.
Yüze 3 kere yağ enjeksiyonu yapılmış ve bunun dışında 2 kere asma yapılmış. Ancak şu anda ne yapılabilir? Diyor ki alt yağ enjeksiyonlarından sonra çene bölgesi kocaman hale gelmiş. Yüz aşağı doğru inmiş. Oldukça biçimsiz bir hale gelmiş ve bu yaşta, 26 yaşı gibi bir yaşta yüzün böyle sarkmasını beklemek mümkün değil. Yanlış işlem yanlış sonuç doğuracağı için.
Ya.
Doğrusu sarkma varsa sarkmayı tedavi etmek lazım. Sarkmanın da tek yolu sarkan yerleri alıp atmaktır. Bunun sonrasında yüz germe işlemi sonrasında elastikiyet kaybını ortadan kaldırmak mümkün değil. Sadece sarkmalar gider. Elastikiyet kaybına yönelik de mutlaka bağ dokusunu güçlendirici PRP gibi, kök hücre tedavisi gibi işlemlerle desteklemek lazım. Yeni genç kolajen üreten fibroblastlar getireceğiz. Bağ dokusu hücreleri getireceğiz ve orası gençlikte olduğu gibi, 20'li yaşlarda olduğu gibi gelişebilsin diye.
Bu mümkün ama yani, öyle mi?
Tabii ki mümkün efendim. Tabii ki mümkün.
O zaman sadece bizim şu andaki cildimize bile bunu uygulamak lazım.
Ve tabii ki rahatlıkla uygulayabiliyoruz.
Kaç seanstır bu hocam?
Bundan dolayı her ikisi de PRP olsun, kök hücre olsun üçer seans uygulanan tedavilerdir.
Ha işte bir şey değil.
Kesinlikle. Ve tabii ki bu şekilde oldukça etkili sonuç alınır. Yüz germe ameliyatından sonra çizgiler varsa, çizgiler yüz germe ameliyatında ortadan kaybolmaz.
Bunu tane tane söylüyoruz.
Fark ettim.
Kesinlikle, çünkü herkesin beklediği şu: bir yüz germe yaptırayım çizgilerim gitsin.
<laughs>
Yok böyle bir şey. Çizgilere yönelik cildin de deformasyonu olduğu için cilt cilt altı dokusuna yönelik cildin ölü tabakası vardır. Buna bağlı olarak kırışıklıkların ve ciltte bazı deformasyonlar vardır. Mutlaka bunların lazerle temizlenmesi lazım. İçeride nem oranı düşükse hyaluronik asit desteğinin yapılması gerekiyor bu cilde. Beraberinde mutlaka çökük yerlerin doldurulması gerekiyor. Biz hep hyaluronik asitli olanını öneriyoruz. Yıllardır bunu öneriyoruz. Niye? Hyaluronik asit su tutar, aynı tuz ve şeker gibi. Bu nedenle bunu uygularsınız. Hemen 3 gün içinde cilt pırıl pırıl, nemli, diri bir cilt haline gelir. Gözenekler, iri olan gözenekler küçülür. Çok fazla da küçülmez. Yani çok fazla küçüldüğünde gözenekler tıkanacağı için sivilce gibi riskleri doğurur.
O da iyi.
Bunu şöyle hatırlayabiliriz. Gençliğinde, ergenlik döneminde birçok genç erkek ya da kızımız deniz kenarına gittiğinde bir anda sivilceler ortadan kalkar.
Evet, evet.
Niye? Çünkü gözenekler kapanmaya başlar. Gereğinden fazla kapandığında bu defa yağ bezleri içindeki yağları atamadığı için direkt kapanır, tıkanır ve içinde mikrop biriktirir, bakteri biriktirir. 10-15 günlük dönemden sonra sivilceler 2 çarpı, yani 2 kat olarak, duble olarak geri döner. Bundan dolayı gözenekler ne çok tıkalı olacak ne de çok açık olacak. Gerektiği kadar. Vücudun çan eğrisi şeklinde bu şekilde bir değerlendirmesi vardır. Ortalama optimumu yakalamak gerekiyor. Fazlası da iyi değil, azı da iyi değil. Yüz için burada dikkat ettiğim şey, yüz germe yapıldı. Yüz germeyle çizgiler gitmedi. Çizgilere yönelik işlemleri yapıyoruz. Lazeri, cilde yönelik PRP tedavileri, nemlendirmeye yönelik uzun etkili nemlendirici kullanmaktan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Tedavilerini yapıyoruz. Çöküklük varsa bu bölgelere dolguyla yine takviyesini yapıyoruz. Ve yüzü canlı bir hale getiriyoruz.
Evet, yani aslına bakarsanız birçok şey yapılıyor. Şimdi ben mesela hep kadınlar yapar. Siz söyleyin hocam. Ondan sonra ben benim öykülediğimi anlatacağım size.
Tamam.
Buyurun.
Burada birçok hastanın atladığı dudaklardaki sarkmalar var. Dudakları da geriyoruz. Dudakları da kaldırıyoruz. Hemen burnun altından,
Şöyle şey oluyor. Şöyle güzel oluyor mu?
derisi çok uzun olan hastaları mutlaka çevrede insanlar hatırlarlar.
Var, var, var.
Burada ortada kocaman bir çizgi oluşur o yüzden. Çoğu dudak çatlağı bu şekilde olmasına rağmen dudağı uzun olanlarda ortada kocaman bir çizgi vardır. Bu derinin sarkmasından dolayı olur. Burnun hemen kökünden yukarı doğru kaldırarak dudakta rahatlıkla kaldırma sağlanabiliyor. İçine biraz da dolgu yapılarak dudaklar son derece gösterişli, Angelina Jolie dudağı gibi bir dudak yakalanabiliyor.
Güzel. <laughs>
Bu da rahatlıkla yapılan bir şey.
Ne güzel, şimdi Angelina Jolie gibi deyince ben tabii çok ilgilendim. Hocam genelde yüz germe operasyonları için tabii sarkan yüzlü kadınlar ve erkekler hep şöyle biz aynanın karşısında şöyle çekme işlemi yaparız kendimize.
Evet.
Bakalım nasıl olacağız diye. Peki bu kadar mesela böyle çektiğinizde gerçekten kim yapsa kendini çok güzel oluyor. Özellikle biraz yaşı daha geçmiş insanlarda daha da güzel oluyor. Gerçekten bu kadar efektif sonuç alabiliyor muyuz?
Ona yakın sonuç alabiliriz. Niye? Yüz germe ameliyatı deriyi germek değildir. Sadece deri gerilen hastalarda 3 ila 6 ay arasında sarkma ortaya çıkıyor.
Ha.
İçerideki dokuların gerilmesi gerekiyor.
Şöyle tamamen diyorsunuz tabii.
Bu bölgede mimik kasları olduğu için mimik kaslarına zarar verildiğinde ki bazı izleyicilerimiz gazeteden, televizyondan takip ederler. Bazı yüz germe yaptıranlarda yüz mimiklerinin kaybı söz konusu olabilir.
Ha, tepkisizlik deriz ya biz hep ona, tamam.
Aynen. Veya ağızdan sıvı veya yemek kaçırma gibi.
Ay evet, evet.
Bundan dolayı yüz kaslarında herhangi bir şekilde hasarlanmaya yol açmadan fasyaların, derinin altındaki beyaz zarımsı tabakaların gerilerek yüzün istenilen şeklinin verilmesi gerekiyor.
Çok sevimsiz bir şey.
Burada hemen gözün yan tarafına aşağı doğru bir çizgi çizildiğinde diklemesine, bunun iç tarafına geçmek bu şekilde problemlere yol açacağı için buralara girmek çok mümkün değildir.
Ha, evet.
Bundan dolayı ağzın kenarları gerilse de çok çok diri, elastikiyetini kaybetmiş eski halini elde etmek mümkün değildir.
O da şöyle olsa çok kötü. Tabii, tabii, tabii. Hı.
Buralara çok gerildiğinde kas hareket kayıpları, yüzdeki mimik kayıplarıyla karşılaşılır. Bundan dolayı buralara kök hücre tedavisi, PRP tedavisi gibi ve soğuk lifting tedavisi gibi tedaviler öneriyoruz ki kayıp elastikiyet kaybını karşılayalım. Bakıldığında bu kısım ağız içinde mukoza dediğimiz bir deri tabakası, dışarıda normal deri tabakası vardır. Havada sallanan bir duvar gibi bir tabakadır. Bunun diriliğinin yakalanması gerekir ki yüz germe ameliyatıyla sadece bunun diriliğini yakalamamız çok mümkün değildir. Bunlara yönelik tedavilerle mutlaka desteklendiğinde ki internete girildiğinde izleyicilerimiz göreceklerdir. Bizim bu şekilde tedavi ettiğimiz yüz germe, lazeri, botoksu, dolgusu, PRP tedavisi, mezoterapisi yaptığımız bir hastamız var. 58 yaşlarından 30-35 yaşlarına indirmiştik.
Kaç bence de. Benden gençtir kesin. Öyle çünkü gerçekten öyle oluyor.
Birçok programa da çıkmıştık kendisiyle. Oldukça da güzel sonuçlar aldık.
Ben nasıl kaçırdım onu? Ben hiç kaçırmam böyle şeyleri.
İsterseniz bir gün size de programa da gelebiliriz.
Hocam çok sevinirim. Ne olur gerekirse ben arayayım kendisini. Ben çok seviyorum böyle örnekler çıkınca ve hep örnekli programları da seyrederim kendim.
Tabii ki.
Yani rakip programları da seyrederim. Sevdiğim, sevmediğim her şeyi seyrederim. Çok hoşuma gidiyor çünkü gerçekten o kadınların o gözlerindeki o değişim o kadar hoş bir şey ki bırakın cildi güzelleşmiş, kendi bacağı, gözü, her şey. Onu boş verin yani, o enerji başka bir şey. Öyle bir kendine güven geliyor ki kadınlarda. Özellikle kadınlarda bakın erkeklere yapın, saç ekimi uygulayın.
Yani memnunum, acı çekmedim. Hep böyle konuşuyor. Kadın şöyle bir kendine güveni geliyor.
Kesinlikle.
Çok güzel oluyor.
Göğsünü yapıyorsunuz, göğsünü gere gere dolaşıyor.
Evet, kesinlikle öyle. Yani dik durmaya başlıyor.
Evet.
Kadınların küçük göğüste de böyle. Hadi büyükte dersiniz ki çeksin.
Ezik görüntüsü kadının ortadan kalkıyor.
Evet, kadının kendine güveni geliyor. Mesela geçen bir araştırma vardı. Çok güzeldi bu. Sanıyorum Berlin'de mi bir araştırma bu? Sanıyorum ama şeyde diyebiliyorum ben, Almanya'da, Berlin'de diyebiliyorum. Boşanan kadınlar göğüs operasyonlarını yaptırıyorlarmış. Ve böylece o ayrılık acısını da atlatıyorlarmış. Bu çok güzel bir şey yani kadın kendine yatırım yapıyor ve evet boşanma acısını bu şekilde atıyor üstünden.
Evet, bizim bir hastamız vardı yine Almanya'dan. Hastamız boşanma sonrası aldığı tazminatın tamamını ameliyatlara harcadı.
Heh. <laughs>
Kol germe, bacak germe, karın germe, meme dikleştirme ameliyatları gerçekleştirdik.
Yoksa bu mu acaba <laughs> benim dedi.
Yok, o daha çok Nordrhein-Westfalen eyaletindendi.
Ay en güzel yatırım valla. Ne güzel, bu çok mantıklı bir şey.
Evet.
Bir de hani hakikaten maddi durumu el veriyorsa kadın, şimdi bakıyor bacağında bir şey var, kolunda bir şey var. Hepsini birden yapmak, kombin yapmak, yüz içinde bu geçerli. Çok hoş. Hocam şöyle bir toparlayalım isterseniz tüm konuştuklarımızı, neler söylersiniz?
Tabii ki. Burada en önemli şey yüzde ne problemi var? Bunun belirlenmesi birinci şart.
Hı hı.
İkinci şart, tedaviler birbirine alternatif değildir.
Hı.
Bunlar kombine edilmesi daha iyi sonuç verir. Hangisi en lazım, en lüzumlu işlemse öncelik ona tanınmalıdır. İkincisi, bir tek işlemle yüzde sonuca gitmeyi, mükemmel yüz elde etmeyi beklemek tamamıyla hayaldir. Bu nedenle bunlar da yüzdeki problemler belirlendikten sonra aşama aşama bunların çözülmesi daha etkili bir sonuç almak için son derece faydalıdır. Unutmamalıdır ki estetik cerrahi mucize değil, bilim gerçekliğidir. Tıp biliminin kadınlara, erkeklere sunduğu görünümlerini daha iyi hale getirmeleri için bir tedavi yöntemidir. Bu yüzden aşama aşama yapılan her şeyde doğru sonuç alınır.
Hı.
Bir anda hepsini elde etmek mümkün değildir.
Şimdi reji diyor ki tamam süremiz bitiyor gibi ama diyorlar ki hiç erkeklerden bahsetmediniz. Oysa ki evet, Gökhan Güney, Adnan Şenses çok güzel örnekler.
Evet, evet. Yüz germe ameliyatları tabii ki erkeklerde yüz germe ameliyatları oldukça etkili sonuçlar alıyor.
Biraz bahsedelim hocam.
Hatta saçları dökülmüş hastalarda da yüz germe ameliyatı gerçekleştirebiliyoruz. En zor bunlardadır. Niye? İzleri nereye saklayacağız?
Nereye?
Tabii ki saç ekilmeden önce yüz germe ameliyatları gerçekleştiriliyor. Arkasından da birkaç hafta sonra saç ekimi gerçekleştiriliyor ve böylece izler saç ekiminin içinde kalıyor.
Hiçbir şey kalmıyor. İster misiniz 15-20 yaş gençleşsinler? Erkeklerde daha mı kolay?
15-20 yaş değil. Böyle bir durumda o 25-30 yaşa varan gençleşme söz konusu oluyor.
O kadar yapar mı? Ben şeyi seyrettim geçen, Mustafa Topaloğlu'nu, gerçekten çok güzel olmuş.
Bayağı yani hani ciddi ciddi gençleşmiş.
Evet.
Hani zaten yaşlı değildi. O enerjisi yeter ama hakikaten çok hoş olmuş. Peki erkeklerde daha mı zor, daha mı kolaydır bu operasyonlar? Hani derinin kalınlığı ile ilgili bunu özellikle soruyorum.
Kesinlikle erkeklerde tedavinin uzun ömürlü olması, yani yüz germe ameliyatı kadına göre erkeklerde daha uzun etkisi oluyor. Yani kadınlarda diyelim 5 yıl gidiyorsa bu erkeklerde 8-10 yıl oluyor. Erkek derisi daha kalın, daha diri olduğu için sonuç daha uzun etkili oluyor. Bundan dolayı erkeklere yüz germe ameliyatı kesinlikle tavsiye ediyorum.
Ne güzel bir şey.
Bundan ki kadınlara göre her zaman avantaj. Karın germe de aynı, <laughs> yüz germe de aynı, liposuction da aynı. Kollarda yapılan liposuction'larda lazerli lipolizli işlemler erkeklerde kadınlara göre 2 kat daha etkili sonuç veriyor.
Onlar da nereye yapılıyor ki?
Karın ve bel bölgesi tabii ki.
Aa.
Göğüs, özellikle spor yapan erkeklerde göğüslerde irileşme söz konusu oluyor. O yağların temizlenmesi için lazer lipolize oldukça etkili sonuç.
Lazer lipoliz de mi yapıyorsunuz? Ha, o zaman küçücük bir operasyon.
Kesinlikle.
Yani erkekler için de.
Lazer liposuction lipolizi kombine ederek muhteşem sonuçlar alınıyor.
Ne güzel, çünkü gerçekten çok özellikle plaj zamanında hiç tişörtünü çıkartamayan erkekler var.
Şöyle diyelim ki deniz kenarında mayosunu giymiş, hemen üstünde biriken yağlar ama böyle çok hafif 2 parmak taşımlık gibi, 3 parmak taşımlık. Onlarda da lazer liposuction oldukça etkili sonuç veriyor.
Ne güzel hocam, ağzınızdan bal damladı. <laughs> Hem erkekler hem kadınlar için.
Yani neyse onu söylüyoruz.
Evet evet, siz öylesiniz zaten. Bütün gerçekleri yansıtıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum hocam.